Okey, Amfirkular Karl ve Los Santos videosu geliyor. Buna da birkaç video yapabilirim. Los Santos aslında Kaliforniya'da gerçek bir şehir. Yani G T A oynayanlar G T A'dan bilebilir ama aslında Los Santos gerçek bir şehirdi. Ta ki Kennedy sonrasında artık hani ya olaylar <clears throat> çıkıyor. İç savaş halk biz başbakan seçeceğiz falan diyor. Yani arka planda ölümler falan oluyor. Hani biz Kanada'ya askeri operasyon yapıyoruz. Öyle biraz ortalık sakinleşiyor ama şey diyoruz hani senatör olarak. Yani kendi sonrası gelen başbakanlar yine senatörler seçti. Hani ama şey denildi hani tamam yani başbakanı biz seçelim. Halk da eyalet başkanlarını seçsin. Böylelikle daha barışçıl bir çözüm olur diye. Böyle bir şey denenmek istiyor. Bir de böyle bir şey deneyelim bakalım tutacak mı diye bir şey deniyordu şimdi. Şimdi böylelikle Kaliforniya'ya gelen ilk halk oyuyla seçilen eyalet başbakanı Los Santos şehrinin ismini değiştiriyor ama <laughs> oylama başlatıyor ve yani başbakan, eyalet başbakanı olur olmaz Los Santos, Kaliforniya'daki Los Santos şehrinin ismini değiştirdi. Oylama başlattı ve ismini değiştirdi yani. Oylamayı da kazandı. Los Santos aslında gerçek bir şehirdir. E, G T A'da var Los Santos. E, yani benim de A B D'de oyun şirketlerim var. Hatta G T A'nın yani önceki şey olsun, yani birkaç G T A oyunu yaptığımı söyledim yani bir tane ya da birkaç bilmiyorum. Yani ben de benim oyun şirketlerimle ben de G T A oyunu yaptım. Yani G T A'nın oyununa bilmiyorum, belki daha fazla bir video geçe, bir çekebilirim hatırlarsam ama şimdi neyse orayı da boş verin. Aslında Los Santos gerçek bir şehirdir ki neredeyse benim şehrim diyebileceğim bir şehirdir. Çünkü Los Santos'un yollarını yapma e- ihalesini biz kaptık. Benim inşaat şirketlerimden biri o yolları Los Santos'ta, yani gerçek sonraki ismini şimdi hatırlayamadım. Yani o yolları full benim inşaat şirketim yaptı. Hani G T A oyunda var yollar falan falan. Aslında onu benim şirketim yaptı o yolları. Ee, tabii full G T A oyundaki gibi mi görünüyor? E, muhtemelen yani öyle görünüyordur galiba. Ee, şimdi evet, Los Santos şehrinin e, benim şehrim ve e, Los Santos'un yollarını benim inşaat şirketim yapıyor ki bir diğer bir diyebileceğim e, benim ilk karken sahip olduğum ilk gece kulübünde yine Los Santos'tadır. E, bu hani G T A'da oyunla birlikte gelen bir gece kulübü var ve üzerinde rezidans falan var, e, evler falan. O da gerçek, o bina da gerçek ve evet altında da gece kulübü vardı. O da <laughs> benim gece kulübüm. Yani o binayı da ben yaptım. Rezidanslı binayı da yaptım ki yeni bir konseptti o yani. Yani, yani bir konseptti. Onu da e, yani bir yandan hani şehrin yollarını yaparken benim inşaat şirketim e, Kivit mi ya da öncekisi mi, yani Kivit'tir muhtemelen. Yani Turner'la gittik Miami'de gece konular yapıyorduk ama Kivit de olabilir, Turner de olabilir, bilmiyorum. Yani yollarını, Los Santos şehrinin yollarını biz yapıyorduk. Ve Los Santos şehrine evet o rezidansı ve altında gece kulübü olan binayı da e, e, biz yap, ben yaptım ve o gece kulübü benim karken sahip olduğum ilk gece kulübüdür.
E, Los Santos'ta diyebileceğim, evet, e, kokain <laughs> kokain ticaretini ben bu şehir üzerinden yönetecektim. Böyle planlamıştım ve öyle de oldu. Yani kokain şimdi ben icat ettim, yaptım ve ilk başta da yasak değil. Uzun bir sürede yasak olmadı. Ta ki New York'ta kokain satılmaya başlayana kadar birileri New York'ta kokain satmaya kalktı. New York'ta kokain satıldıktan sonra A B D'de kokain e, ticareti yasaklar gelmeye falan başlıyor. Yoksa hani New York'ta kokain satmadan önce, yani uzun bir aralıkta diyeyim, yani bir aralıkta baya baya kokain serbest, güzelce satıyorduk. Sıkıntı da olmuyordu. Hatta yani dedim hani ben benim sokak çetelerine bunlar ilk başta tütün satıyorlar. Sonrasında ben bunlara kokain de sattırmaya başladım. Kokain dedim biraz halüsinasyon, biraz hani kişiye özgüven de veriyor. Hani yani, yani dans etmekten atıyorum utanıyorsun diyorum. Yani bunu kokain içince rahat rahat kıvırtıyorsun, dans ediyorsun. Ve, ve hani dışarıdan bakın dans eden edince de <laughs> hödük gibi de görünmüyordun. Yani kafa daha rahat olunca daha iyi dans ediyorsun. Hani böyle komik de görünmüyorsun, anladın mı? Öyle değil <laughs> yani. Yoksa böyle hödük ve komik gibi görünüp ben dans edenler var ya, işte onlar kokain kullanmıyorlar. <laughs> Kokain kullanmazsan öyle görünürsün ve muhtemelen sonra da utanmaya başlıyorsun. En iyi falan. E, kokain içince daha hani öyle bir etkisi vardı kokain. Neyse, önceki kokain videosunu anlattım. Kokaini de, kokain ve protein tozlarına bir video daha yapabilirim belki. Şimdi Los Santos böyle. Aslında Los Santos gerçek bir şehirdi. Kennedy sonrasında bu sefer halk oyuyla eyalet başbakanları seçilmeye karar verildi anımsayayım. Bir de böyle bir şey deneyelim denildi. Ve Kaliforniya'ya gelen halk oyuyla gelmiş ilk eyalet başbakanı da Los Santos şehrinin ismini değiştirdi. Oylama başlattı, ismini değiştirdi. Ne, yeni ismi ne bilmiyorum. Ee, yani yeni ismini şimdi şey demeyeceğim. Ee, <clears throat> Yani Los Santos komple bir şehirdir ve yani muhtemelen G T A'da göründüğü gibi bir şey de olabilir. Yani Los Santos şehrinin o yollarını, araba yollarını, şeritler falan hepsini e, benim inşaat şirketim yapıyor. E, dediğim gibi muhtemelen G T A'da göründüğü gibi de olabilir o şehir. E, tabi bilmiyorum, yeni ismi neydi bilmiyorum şimdi. Los Santos diyorduk. E, ismi Los Santos'tu. Ee, evet, o gece ilk gece kulübümde Los Santos'ta açtım ve diğer bir diyeceğim, evet, kokain ticaretini Los Santos'tan yapıyordum. Ee, Los Santos kokain ticaretini yönettiğim, ürettiğimiz bir yerde. Ee, Los Santos'ta üretiliyor ve oradan dağıtılıyordu sağa sola. Öyle kokain ticaretleri yapılıyordu. Ee, hikaye bu. İlk video bu olsun. Belki birkaç daha video daha çekebilirim. Los Santos'la ilgili başka ne hatırladım ee, bilemiyorum. Ee, Los Santos gerçek bir şehirdi yani. A B Kaliforniya'daki eyaletinde bulunan bir gerçek bir şehirdi. Ya böyle halk oyuyla başbakan seçince böyle şeyler oldu yani gördüğün gibi. Ee, yani ki ben buna da karşı çıktım yani halk oyuyla eyalet başbakanı seçilmesini de istemedim, anladın mı yani? Şimdi halk oyuyla şey yapınca hani Anladın mı? En az bir problem olunca birini kimi geberteceğini <laughs> biliyorsun. Şimdi halk oyunu seçince kimi geberteceğini de bilmiyorsun. E, isteyen pisliyor amına koyayım. Anladınız mı? O yüzden ben bunu da aslında istemedim ama böyle şeyler oldu. Bir de böyle deneyelim. Belki hani sonradan sıkıntı çıkarmazlar falan falan dediler yani. Senatörler de diyor. Yani başbakanın en azından seçin. Başbakan daha önemli dedi. Hani halk da eyalet başbakanı seçsin de hani böyle uslu dururlar. Sıkıntı çıkmaz. Güzelce belki yaşayabiliriz. Bir deneyelim falan dediler. Öyle bir deneyelim falan şey ettim. Öyle kendi sonrasında gelen eyalet başbakanı halk oyuyla gelmişti bu da. Los Santos şehrinin ismini değiştirdi. Yaptığı ilk icraatlardan biri de buydu yani. Los Santos şehrinin ismini değiştirmekti Hüdüğün. Suikast düzenledim mi bilmiyorum ama genelde çok kızar ve kontrol böyle şeylerde çok sert e, şeyler tepki gösterebilirim ama bilmiyorum yani. Ben ben tek kişi de derim yani. Ben benim derim bir sürü kişi vardır muhtemelen suikast düzenlemek isteyen ama sanmıyorum yani, bilmiyorum yani. Niye böyle bir şey dedim bunu da bilmiyorum. <laughs> Evet, aslında Los Santos gerçek bir şehirdi. E, G T A'da görünüyor. Kurgu değildir bu. E, muhtemelen tasarımlarda G T A'da gibi olabilir. Bilmiyorum. Yani diye bir kesin olarak diyebileceğim. Los Santos şehrinin yapılandırma ihalesini ben biz aldım. Benim inşaat şirketim aldı ve yollarını, yollarını hep ben bizim benim inşaat şirketim yaptım. O rezidansı da yani hani ev, ev hem ev hem altında gece kulübü var hem de kazino, kazinosu var. Kazinosu var. İşte o o da gerçek. E, öyleydi yani. Ya altta gece kulübü vardı. Benim bu da benim ilk e, açtığım gece kulübüydü. Yani Karken sahip olduğum ilk gece kulübü buydu. Bunu da Los Santos'ta açmıştım. E, bu da şey e, gerçek ve e, şey yani hmm, e, evet Harley'li motorcu çetelerinde ben karıştım. <laughs> Bunlar kokain üretiyordu yani işte değil mi? Yani Los Santos'ta bunlar da Los Santos'ta mesken tutuyor. Kokain, ya kokain değil mi? Yasaldı hani bayağı bir aralıkta yasaldı yani sıkıntı yoktu kokain. <laughs> Neyse bunu da aşağı bir hikayede anlatırım belki ama neyse bu residans da gerçek. Altta gece kulübü var. İçinde sonra hatta sanırım kazino kısmını sonradan şey yapıyorum. Önce bir gece kulüplü bir rezidans olsun diyorum. Ama sonra kazino açma fikirleri de falan oluyor. Galiba öyle bir şeyler bilmiyorum. Gazino, kaz, gazino, kazino, kazino e, gece kulübü mevcut. Benim, benim bana aitti. Bu da bana aitti. Ben e, benim şeydi. Ve benim ilk gece kulübüm de buydu. E, Koka, e, Los Santos diğer bir önemi de kokain ticaretini yöneteceğim bir yer olacaktı. E, ben hani var mühendisler. Hani ona göre de dizayn ediyorum. Yani sıkıntılar çıktığında arka kapıdan kaçıyorum. <laughs> Vesaire vesaire biliyorum yani. Anladın mı? <laughs> Öyle yani evet, Los Santos benim kokain ticaretini yönettiğim bir şey. Okey, bir ara oldu. Ee, devam ediyorum hikayeye birazcık. Los Santos. Öyle Los Santos öyle yani. Yolların yapım ihalesi benim inşaat şirketim almıştı. Ee, ilk gece kulübümü orada açıyorum. Gerçek bir şehirde. Dediğim gibi sonradan ismi değiştiriliyor şehrin. Ee, önceki ismi Los Santos'tu. Ee, sonrakisi bilmiyorum ne oluyor. Başka bir isim koyuyorlar.
Ee, şey de var, e, yani şey videosu da yapacağım. Breaking Bad'in, Breaking Bad Karlken başıma gelen Breaking Bad olayını anlatacağım bir video yapacağım. Evet, kimya öğretmenin biri <laughs> benim bölgemde iş yapmaya kalkıyor. <laughs> Benim bölgemde ha. Vesaire vesaire, neyse ona da bir video yapacağım. E, Los Santos böyle, e, kokain ticaretini ben aslında Los Santos'tan yürütüyorum. Sonradan Harley'li motorcular e, da çeteleri de kuracağım. Bunlar da iş tutacaklar falan falan. Öyle takılıyorduk. E, Los Santos'a dair başka ne diyebilirim bilmiyorum. Ama işte önce e, şeylerde, dakikalarda e, bahsettiğim gibi yani Los Santos'un olayı. İşte orada ilk gece kulübümün orada olduğunu hatırladım yani. G T A'da da var binası. Yani bina aynı şekilde mi bilmiyorum ama öyle bir rezidans bir binaydı. Altı gece kulübüydü. Sonra içine de gazino yapmaya kalktım. Yaptım da gazinolu gece kulüplü öyle karma <laughs> şey. Öyle bir şeyler yaptım. Öyle ben önünde kalıyordum orada. Üstte de muhtemelen helikopter pisti de olabilir ama bilmiyorum. Yani belki hatta bunu sonradan ekledik yani. Sonra da aklıma geldi. O yüzden helikopter pistini, yani bina tam her şey tamamlandı. Hatta gece kulübü falan. Sonradan da helikopter pisti eklendi. Ekliyoruz yani. Öyle bir şey yani. Ee, tam olarak böyle Los Santos aslında gerçek bir şehirdi, kurgu değildi. Ama halk oyuyla seçilen eyalet başbakanı şehrin ismini değiştiriyor. Ee, yeni bir şeyler e, şey demedim, rüyamda şey ettim, şey etmem ama ne garip garip rüyalar görüyorum işte yani, yani yok kokain, yok mef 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 ya da neyse işte. Ee, öyle yani beni bir şeyler hatırlamaya çalışıyorum ama Los Santos'la ilgili. Yani işte haliyle motorcu çeteleri de kuruyorum ama yani başka. Şey aslında ben ha, New York'a aslında ben yani şimdi New York'a kokain girmeye kalktı neyse bunu Los Santos'taki videosunda <laughs> anlatmayayım. Oy boş ver. Oy, onu sonra bir videoda bahsedeyim. Yani Los Santos'la ilgili başka yani işte kokain de oradan şey diyoruz ama yani sonra New York'a aslında kokain girmeye falan kalkıyor. Yani New York'ların hoşuna falan gidiyor ama sonra bazı böyle sağda yani Zulularında silah bulunan New York'lar kokaini buraya sokma, sana kokain ticareti yaptırmayız falan diyor. E, çok da umurumda değil diye ben öyle New York eyaletine kokain e, sokmamaya çalışıyorum ama bir şekilde giriyor. Sonra işte orada olaylar çıkıyor ama, ama tabii yani güçlü olan bendim herhalde yani. İşte acımam, nükleer bombayı basardım New York'a efendim yani, anladın mı?
E, bilmiyorum yani. Yoksa yani şey değil yani olaylara çıkmıyor biz niye kokain istemiyoruz çocuklarımızı e, kokain falan şey yapmayın falan falan. Yani dedim ben satmıyorum diyorum yani ama dedim yani birçok kişi üretiyor diyorum yani beni her şeyi de benden bilemezsin dedim yani. Ben anlamam dedim yani ben satmam. Yani ilk baş tamam dedim sonra uyardım falan yani benim çete gruplarına dedim New York'a girmeyin falan falan olay çıkar falan falan dedim New York City. Ki ama şey de var hani bunların New York'taki çocukları gelip ta oradan buradan alıyorlar yani anladım yani. Yani biz gitmekten yani onlardan gelip. Dedim hani istiyorlar yani kokain anladım kafa rahat kendileri kral falan rahatlıyorlar falan. Yoksa öyle yani. <laughs> Neyse bu Los Santos'la ilgili bir şey değil ama yani Los Santos'la ilgili yani e, bilmiyorum yani başka ne hatırlamıyorum. Önce dediklerim gibi yani başka bir şey. Karlken <laughs> hapisten kurtardıklarıma dair bir video yapabilir miyim bilmiyorum yani. Yani sırf yani hapislere yani şimdi general rütbemden dolayı da güzellikle çıkartabiliyorum ama herhalde <laughs> silahlı baskınlarla hapisler, hapishanelerden birilerini kaçırdığım falan da oluyordu galiba yani ama bilmiyorum böyle bir şeyler var sanırım bir şeyler ama bilmiyorum tam çıkartamıyorum <laughs> şimdi. Ee, belki bir şeyler şey yaparsam böyle bir video gelebilir ama bilmiyorum yani şimdi emin değilim. Neyse Los Santos'la ilgili başka bir şey hatırlayamadım. İlk gece kulübüm Los Santos'tadır. Los Santos'un yollarının ihalesini benim Twitch şirketi aldı. E, Bir de ismi de o yüzden değiştirildi yani. Halkla gelen eyalet başbakanı Los Santos'un ismini değiştiriliyor. Bilmiyorum yani. Yani benim dışında hani bazı Los Santoslar da buna tepki gösteriyordu. Hani bura Los Santos olacak ismini niye değiştirdin falan kızıyorlardı falan falan gebertelim mi onu falan falan. <laughs> Sokak işte çeteyi soyuyor. <laughs> Çete çete takılıyoruz yapacak bir şey yok. Ee, Öyle yani. Tabii ben aynı zamanda diğer yerde başka bir şey <laughs> oraya gidiyor başka bir şey. Ben öyle şeyim ama öyle yani. Ee, Los Santos olay ve hikayeler tam olarak bu. Başka bir şey çıkartamadım yani. İlk video bu olsun. Bir şey ara şey dersem bir video daha yaparım yani.